Nejat hayır ya. Doğru olmadığını söyle lütfen.
Keşke söyleyebilseydim.
Yani yapabilir mi? Peki alabilir mi velayeti?
Bilmiyorum, avukatla konuşmak lazım.
Hayır ya bu kadın ne yapmaya çalışıyor? Bunun Kayra'ya zarar vereceğini bilmiyor mu? Yani bizim bir şey yapmamız lazım. Nejat, Kayra'yı bu velayet savaşına sokamayız. Hayır duysa muysa ne yapacak? Ya gene bayılırsa?
Allah korusun.
İçine atacak, kendi kendine mücadele etmeye çalışacak, konuşmayacak bizle.
Bilmiyorum işte, gece verdi bunu. O saatten beri gözüme uyku girmedi. Bir yolunu bulacağız ama.
Şuraya. Sinek ısırmış herhalde.
Kayra bugün gerçek annesinin ben olduğumu öğrenecek. Anlıyor musun beni? Bugün öğrenecek.
Bak hala ya.
Aylin, bak sana yalvarıyorum. Kayra senden kaçmıyor. Zaman ver, burada çocuk doğru zamanda söyleriz, konuşuruz ya.
Suna bırak, yalvarma şuna ya. Onun derdi Kayra falan değil. Bizim canımızı acıtmak.
Ya siz kimsiniz ya? Sen benim umurumda olduğunu mu zannediyorsun ha?
O zaman laftan anla, çık dışarı, benim asabımı bozma.
Bak Nejat, gerekiyorsa buraya polis getiririm. Beni buna zorlama.
Senin tehditlerinden sıkıldım artık. Kızım ne zaman hazır olursa o zaman konuşacaksın. Bitti.
Unut o kadını. O senin annen değil. Zaten seni bırakıp gitmiş.
Kayra ile konuşalım. İçine atmasın, paylaşsın bizle.
Ben avukatla görüşmeden önce konuşacağım Kayra'yla. Bir de bu velayet meselesini çok dillendirmeyelim, olur mu?
Hı hı.
Daha ortada bir şey yokken endişelendirmeyelim insanları durduk yere.
Tamam, merak etme.
Baba!
Gel bakalım. Hoppa. Mis gibi oldun sen değil mi? Oh. Nasıl güzel kokuyor. <laughs>
Saatler olsun bal arısı.
Teşekkürler. Baba, bu sefer suyu birazcık daha sıcağa ayarladım.
İyi yapmışsın, aferin sana.
Ben biraz acıktım.
Öyle mi?
Bak aklıma ne geldi biliyor musun? Hayri şimdi fırına gitti ekmek almaya. Biz onu hiç beklemeyelim. Girelim seninle mutfağa, kahvaltıyı biz hazırlayalım. Ne dersin?
Olur, menemen yapalım mı?
Ay, çok iyi fikir. <laughs>
Sinan anne sen de gel.
Balarım benim birazcık bacağım ağrıyor. İsterseniz siz babayla başlayın, ben gelirim.
Tamam.
Hadi.
Gidelim.
Ya sen gerçekten çok güzel kokuyorsun ama. Ayakların çıplak değil. Yine de mis gibi koktuğun için bir Kayra canavarını şu an hak etmiş bulunmaktasın. 1, 2, 3.
2.
Ah.
Kayra canavarı.
Ritmimiz değişmiş.
<laughs> Evet.
Ram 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 ram.
Ha, bas, bas, bas.
8 8.
Evet, hedef belirlendi. Saldırın mutfağa. <laughs> Oh. Evet asistan, hazır mıyız?
Hazırız. O zaman ben hemen dolaptan yumurtaları çıkartıyorum.
Ben de domatesle biberi alayım.
Tamam.
Asistan koy bakalım onu tezgaha. Şimdi bunları bir su tutalım. Bunlar zaten yıkanmış daha önceden ama su tutalım sadece. Heh. Kapat bakalım. Buyurun. Bunlar buraya.
Ben domatesleri alayım. Sen bu yumurtalar burada kalsın.
Tamam. Evet asistan, bir tane domates ver bakalım.
Bir adet domatesiniz burada.
Teşekkürler. Şu kabuğunu çıkartalım.
Dikkat et, elini kesme.
Merak etme, kesmem. Balım,
Hı.
sana bir şey sormak istiyorum.
Sor.
Annenle ilgili hiç konuşmadığını fark ettim.
Baba şu an menemen yapıyoruz.
Tamam ama hani her şeyi konuşacaktık. Hiç içimize atmayacaktık. Öyle anlaşmıştık.
Ya tamam ama şu an konuşacak bir şeyim yok.
Ama olursa, yani anneni görmek istersen ya da daha yakından tanımak istersen bana hemen söylersin değil mi kızım?
Tamam söylerim ama şimdi bu konuyu konuşmayalım.
Tamam peki.
Evet şimdi ben ne yapıyorum?
Şimdi bir domates daha rica ediyorum. Bir de birkaç tane de yumurta. Bunlarla 4 kişi kahvaltı nasıl yapacak? Doymayız biz.
Tamam. Al, diğer domatesin.
Hı. Sonra Hayri laf söz eder.
Hadi getir bakalım.
İki tane daha mı?
Evet, iki tane daha var. Zorla alıyoruz ha yumurtaları.
Koyalım.
Hadi gel yanıma.
Geliyorum. Hadi nasıl olmuş?
Fena değil.
Ne? Sana var ya, yuh olsun ya sana.
Acı benimkisi seninkisinden daha güzel oldu.
Benim gibi yapabilmen için 40 fırın ekmek yemen lazım bir kere bacaksız.
Suna anne sen ne diyorsun?
Yediğim en lezzetli menemen BAL ARISI.
Gördün mü ayrı?
Suna taraflı bir kere.
Hiç de bile.
Ben bakayım.
Balım sen ikide bir kolunu kaşıyorsun. Ne oldu? Aç bakayım bir.
Hiç sinek ısırmış.
Bakayım. Öyle bir şey herhalde.
Acıyor mu?
Yok.
Tamam, tamam. Tamam kapat. Yara olmasın. Kapat.
Tamam zaten önemli bir şey değil.
Bakın kim geldi.
Günaydın.
Saniye teyze.
Fıstığım. Oh nasılsın?
İyiyim. Sen?
İyiyim ben de. Damat bey merhaba.
Hoş geldin Saniye.
Hoş bulduk.
Ablam kötü bir şey yok değil mi?
Yok yok kötü bir şey yok da yani sen bakıyorum yüzüğü aldın evin yolunu unuttun ha.
Ya öyle deme. Uyuyakalmışım.
Buyurun oturun.
Ha.
Babam bir şey dedi mi?
Yok demedi yani yüzünü sarkıttı biraz ama bir şey demedi.
İyi ben konuşurum onunla o zaman.
Evet. Dergilerimle geldim. Bir sürü işimiz var kızım.
Aa, orada gelin resimleri mi var?
Evet.
Ne oluyor abla?
Kızım ne oluyorsun var? 2 gün sonra düğünün var. Ne olacak? Bir sürü hazırlığımız var. Nereden başlasak oradan. <laughs> Teşekkürler.
Ne iki gün canım, ne zaman oldu belli bile değil. Bu ne acele?
Kızım ben seni görürüm. Zaman bir yaklaşsın tutuşacaksın sen. Ayrıca yani zaman nasıl geçtiğini anlamayacaksın. Bak Mukaddes teyzenin kızını bir hatırlıyor musun? Onun o gelinliği düğün sabahına kadar yetişmemişti de kıza bir gelin başı yapmışlardı. Son dakika alelacele böyle dikdörtgen olmuştu kızcağızın kafası. Allah korusun ben kardeşimi o duruma düşürmem. Nejat Bey siz de kusura bakmayın lütfen. Ya zaten bugün öyle sadece seçme işlemlerini falan yaparız. Böyle bir iki gelinliği falan işaretleriz diye düşündüm ben.
Ben de yardım edebilir miyim size?
Tabii ki. Benim de yardımcıya ihtiyacım vardı.
Nejat. Kusura bakma yani ablam. Yapacak bir şey yok.
Neyse benim de üzerimi değiştirip çıkmam lazım. Toplantı vardı ya. Toplantıya gideceğim. Doktor gelecek değil mi? İhmal etme sen de.
Tamam geliyor sen merak etme. O toplantı işinde söyle bana ne konuştuğunuzu.
Tamam merak etme. Sana da eğlence çıktı. Gelin fotoğrafları, dergiler falan ha?
Hı hı.
<laughs> Hadi bakalım.
Hah, öcümü de almış oldum, yağlı yağlı öptüm.
Ya.
Hadi görüşürüz.
Görüşürüz.
Hoşça kal Saniye.
Görüşürüz damat bey.
O zaman bütün gün bizimlesiniz Saniye Hanım.
Yani rahatsız etmezsek sizinleyiz. Rahatsız edersek biz böylece kızlar olarak başka bir yere gidebiliriz, değil mi?
Yok canım, olur mu öyle şey ya? Lütfen.
Saniye teyze Hayri senin bir yere gitmeni istemez. Değil mi Hayri?
Benimle ne ilgisi var ya küçük cadı? Ben sadece hanımlar hani şey yapsın, kolay kolay iş yapsın diye. Yoksa bana ne yani?
Maalesef daha iyi olmamış diziniz. Zorlamışsınız.
Ne olacak şimdi?
Endişelenecek bir şey yok. Annen daha az hareket edecek, kendine dikkat edecek, yorulmayacak.
Duydun musun anne?
Duydum balım. Bundan sonra daha çok dikkat edeceğim. Merak etme.
Doktor abla, Suna anneme söyler misiniz? Kendine hiç dikkat etmiyor. Birazcık ona kızın.
Bence bundan sonra Suna anneni sen takip et. Dediklerini yapmasını sağla. Olur mu?
Tamam.
Tekrar geçmiş olsun.
Teşekkürler.
Sağ olun.
Kayra, gel bakalım. Doktor hanım nelere dikkat edeceğimizi söylesin bize.
İyi günler. Ah benim güzel kuzum. Hiç dikkat etmiyorsun ama sen kendine Suna. Uzat şu ayaklarını. Ha. Ay yemin ediyorum Heidi'deki Clara'ya döndün ha.
Edeceğim dikkat, merak etme. Abla babama çok ayıp oldu ya. Sen bir git konuş olur mu? Ben de konuşacağım da. Şimdi Kayra'yı burada bırakmak içime sinmedi.
Öğrendi diye değil mi Aylin meselesini? Bana bak, başka bir sebebi mi var yoksa?
Aylin Nejat'a Kayra'nın velayetini alacağım diye çıkışmış.
Şaka yapıyorsun.
Söyleme kimseye.
Ay ya ben biliyordum ama o kadının bir pislik yapacağını ya. Pislik. Alabilir mi acaba?
Bilmiyorum ki. Şimdi Nejat işte avukatla konuşmaya gitti. Ya Kayra'yı bir görmek istese... İnan ben istiyorum artık ya. Yani üzülmesin artık kızım benim.
Hayri istemiyor diyor vallahi. Ya benim gördüğüm kadarıyla Kayra gayet iyi bu arada şu an.
İşte o göründüğü gibi değil ama hep içine atıyor. Belli etmiyor üzüldüğünü.
Yavrum benim ya.
Biz geldik.
Hoş geldin balım.
Gelinliklere bakmayacak mıyız?
Bakalım, hadi sen kap getir dergileri.
Koş. Canım benim.
Ay bu çok güzel.
Aşkım gerçekten çok güzelmiş. Ama sence de gelinlik bakmak için birazcık erken değil mi?
Sen ver şunu bana ver. Üf, annem bir şey bilmiyor. Bakayım. Bunu beğendin değil mi Kayra? Çok güzel ya. Sen ne kadar zevklisin ya. Vallahi bir şey söyleyeyim mi? Yani evet gelinlik seçmek için bir tık erken ama bence biz yine de bir işaretleyelim. Sonra da unutmayalım.
İnşallah bu olur.
Olur olur sen merak etme. Yani aslında bunun için çok erken. Daha çünkü bohça bile hazır değil. Gerçi bizim kız tarafında hazır sayılır ama erkek tarafında tık yok.
Erkek tarafı olarak hemen söyleyeyim, bohça kolay.
Öyle kolay molay deyip de böyle üstün körü bir bohçayla gelmeyin de.
Biz bohçanın en hasını hazırlarız, yaparız Saniye Hanım, siz merak etmeyin. Üstelik benim küçük yardımcım da var. Öyle değil mi kız Kayra? Aa, sen gel bakayım buraya, sen erkek tarafısın, gel.
Aa ne münasebet ya. Ama sizin eliniz güçleniyor o zaman. Hayatta vermem vallahi.
Evet, benim kızım o. Suna annesinin tarafında kalacak.
Ne yapacağım ben şimdi?
Benimsin sen, merak etme.
Baba!
Ne yapıyorsun? Selam.
İyiyim.
Ne yaptınız bakalım?
Baba, benim erkek tarafında mı kız tarafında mı olacağını karar veremedik.
Efendim? Bak bakayım bana. Ne demek karar veremedik? Tabii ki erkek tarafı olacaksın.
Bu sefer Suna annem üzülür.
Uy, ben üzülmem aşkım, sen hiç merak etme.
Tamam o zaman sen iki taraftan da ol.
Olur.
Heh, tamam, problem çözüldü işte.
İyi madem. Kayracığım, biz böyle Hayri abin sen ben mutfağa gitsek... Hem orada iki tarafa da sen nasıl yardımcı olursun ona karar veririz hadi.
Olur.
Gel.
Sen nasıl oldun? Ne diyor doktor?
Ya, biraz yormuşum dizimi ama iyiyim, merak etme.
Avukat uzlaşmayı deneyelim diyor.
Sen ne düşünüyorsun?
Bilmiyorum. Ama uzlaşmak en doğrusu galiba. Çünkü iş davaya kalırsa söylemeye dilim varmıyor. Çok daha kötü sonuçlar doğurabilirmiş.
Peki Aylin mahkemeden önce görüşmek isteyecek mi?
Bilmem. Efendim? Aa. Tamam Özcan, sağ ol. Tamam, yarın görüşürüz.
Hı.
Aylin uzlaşmak için görüşmeyi kabul etmiş.
Çok iyi bu.
Ama yine de tabii ne talep edecek bilmiyoruz.
Ya sonuçta Kayra onun da kızı. Bence ortak bir yol bulmaya çalışır yani. Sonuçta Kayra'nın kötü etkilenmesini istemez.
Aylin şu anki motivasyonu ne acaba? Derdi Kayra'yı görmek mi? Yoksa benim hayatımı alt üst etmeye mi çalışıyor anlayamıyorum.
Bence kızını görmek isteyen bir anne uzlaşmaya çalışır. Yani yoksa direkt dava hakkını kullanırdı.
Öyle mi diyorsun? Umarım sen haklısındır Suna.
Kötü bir şey olmadan en kötüsünü düşünme.
Hangi kitabı okuyacaksın?
Bilmem bakalım. Annemin çantası. İster misin? Okuyayım mı bunu?
Olur, o güzel bir kitap.
Ama okumadan önce seninle biraz konuşmak istiyorum balarım.
Konuşmasak, sadece kitap okusak.
Ama babanla da konuşmak istememişsin. Hani içimize atmıyorduk, her şeyi paylaşıyorduk birbirimizle.
Gerçek annemle görüşmek istemediğim için mi konuşmam gerekiyor?
Olabilir.
Ya ama ben Aylin ablayı görmek istemiyorum.
Ben de senin yerinde olsam aynı şeyi yapardım. Çok kızardım, çok üzülürdüm. Hatta görüşmek de istemezdim. Ama merak ederdim. Neden gitmiş? Neden şimdi dönmüş? Hem seni görmek de istiyor.
Ama gitmiş. Sevmiyormuş bizi. Terk etmiş.
Belki bir açıklaması vardır balarım. Çok pişman olmuştur. Hem büyükler de hata yaparlar. Şimdi merak etmesen bile ileride çok merak edeceksin.
Senin de annen yok ki. Nereden biliyorsun?
İşte keşke annem olsaydı. Terk etse bile dönmüş olsaydı şimdi. Ama merak ederdim. Sen de üzgünsen, kızgınsan bunların çok normal olduğunu bil. Seni en iyi ben anlarım. Benimle her zaman konuşabilirsin balarım.
Üzgün değilim. Kızgın da değilim. İçimden ağlamak falan da gelmiyor.
Peki tamam. Ama kendini kötü hissettiğin anda bizimle konuşabileceğini bilmeni istiyorum.
Tamam. Suna anne, ben dişlerimi fırçalamayı unuttum.
Hadi git fırçala balarız.
Ne oldu, nereye?
Dişlerimi fırçalamayı unuttum. Fırçalamaya gidiyorum.
Tamam fıstıkım, geleyim mi?
Yok yok, kendim yaparım.
Ne diyor?
Nejat konuşmuyor. Yani konu Aylin'e geldiği anda geçiştiriyor. Hiç etkilenmemiş gibi.
Endişeleniyorum.
Yani Kayra zeki bir kız. Aylin'in annesi olduğunu kendi kendine anladı. Hislerini saklaması da çok zor olmaz diye düşünüyorum.
Ne yapsak ki? Hemen pedagoga götürmek istemiyorum. Haftaya zaten rutin seansımız var. Sürekli anormal bir durum varmış gibi hissetsin istemiyorum.
Biz yine de çok yalnız bırakmayalım Kayra'yı.
Evet.
Geçmiyor bunlar ya.
Fıstıkım iyi misin? Uzun sürmedi mi diş fırçalama?
Bitiyor şimdi. Bunu babamlara söyleyemem ki. Üzülürler. Aa bu çok güzel.
Bence de bu çok güzelmiş bal arısı.
Tamam. Gelinlik tamam. Bohça hazırlanacak. O da tamam. Size bir şey sorabilir miyim?
Hı, sor bakalım.
Peki Suna annem ve babam hangi şarkıda dans edecek?
<laughs> Buna da karar vermek için biraz erken değil mi bal arısı?
Bir şarkı dinletebilir miyim?
Hı hı.
Düğünün bütün organizasyonu sen mi yapacaksın ya? Cadıya bak.
Sadece bir tane şarkı dinleteceğim. Beğenmezseniz değiştiririz.
Tamam. Al bakalım aç şarkını. Ne oldu? O kadar mı kötü?
Kayra'yla vakit geçirmek istiyor. Baş başa hemen bu akşam kendi evinde.
Sen ne dedin?
Olmaz dedim. Çünkü olmaz. Ama istediğini alamazsa davayı hemen açacak. Çok fena sıkıştırdı beni köşeye.
Ne yapacaksın peki? Konuşuruz Kayra'yla. Hem belki zamanla o da annesini tanımak ister.
İstemiyor. İstemeyecek işte. Ya zorla mı? Kayra istemiyorsa ben bunu zorla yaptıramam ki Suna.
Zorlamak değil. Ama ikna edebiliriz bence. Hem sürekli annesiyle kalmasından daha iyi.
Artık bu davadan kaçamam bence. Eğer davada Kayra'yı kaybedersem... Kayra'yı benden alamaz. Her şeyim o benim. Ben bir gün bile yanımda olmadığında uykularım kaçarken onsuz da düşünemiyorum şu an.
Gel.
Sinirim bozuldu.
Gel, olmayacak öyle bir şey. Hemen en kötüsünü düşünme. Olmayacak öyle bir şey.
Buldun mu?
Bu mu?
Evet o.
Tamam. O zaman ben bunu sürüp geleyim.
Tamam ama ellerini yıka sonra.
Tamam.
Ay.